Aziz kardeşlerim, ben şimdi Çam Dağı'nda, yüksek bir tepede, büyük bir çam ağacının tepesinde bir menzilde bulunuyorum. İnsten tevahhuş ve vuhuşa ünsiyet ettim.
Bizim ne hareketlerimizi, ne kanaatlerimizi, ne ilmimizi bundan evvelkilerle ölçmeleri mümkün değil. Bizim üstadımız da böyle bak. Bundan evvel böyle biri var mı? Bundan evvel böyle yaşamış biri var mı? Her şey buna göre. Her şey buna göre. Ne diyor? Ben de halli müşkil bir muammayım. Orayı bul bakayım. Halli müşkil de çıkar o. Bildiğiniz ve gördüğünüz gibi ben de halli müşkil bir muammayım. Risale-i Nur bir maksadı mahsus ile gelmiştir. Vazifesi, işi var. Nedir o? Hilafet-i Muhammediye'yi ikame etmektir Anadolu'ya. Bütün mücadelesi böyle başlamış, devam ediyor. Metotları, kaideleri de buna göredir. Usulleri de buna göredir. Böyle yapmak isteyen bunu bilecek. Hiç çaresi yok yani. Cihad etmek isteyen bunu öğrenecek. Bir şey var mı?
Okuyayım mı efendim?
Oku.
Evet, nazlanan ve istina gösteren nazeninlerin mehirleri dikkattir. Ve menzilleri dahi kalbin süveydasıdır. Bunlara giydirdiğim elbise zamanın modasına muhaliftir. Zira Şarki Anadolu Mektebi denilen yüksek dağlarda büyümüş olduğumdan Alaturka terziliğe alışamadım. Hem de şahsın uslubu beyanı şahsın timsali şahsiyetidir. Ben ise gördüğünüz veya işittiğiniz gibi halli müşkil bir muammayım.
O kadar. Buyur.
Aziz kardeşlerim, ben şimdi Çam Dağı'nda, yüksek bir tepede, büyük bir çam ağacının tepesinde bir menzilde bulunuyorum. İnsten tevahhuş ve vuhuşa ünsiyet ettim.
İnsanlarla sohbet arzu ettiğim vakit hayalen sizleri yanımda bulur, bir hasbihal ederim, sizinle müteselli olurum. Bir mani olmazsa bir iki ay burada yalnız kalmak arzusundayım. Barla'ya dönsem arzunuz veçhile sizden ziyade müştak olduğum şifahi bir müsahabe çaresini arayacağız.
Efendim, birkaç ay orada kalmak arzusundayım diyor. O nasıl oluyor birkaç ay boyunca tek başına mı sadece?
Tek başına. Tek başına. Yanında fırın yok. Musluk yok. Su musluğu yok. Banyosu yok. Tepede nasıl namaz kılıyor? Diyor ya, ben de halli müşkül bir muammayım. Ya. Bunun gibi bir üstadı olan varsa söylesinler, oraya gidelim. Bizimki böyle. Onun için bizi anlamaları zor oluyor. Bizi anlamaları zor oluyor, hatta mümkün olmuyor. Ama biz yapacağımızı yapacağız. Küfrün temel taşlarını oynattık 28 Şubat'ta. Allah kuvvet verdi. Bir cezbe ilahi ile demokratik laik sistemin temel taşlarının hepsi kış kış oldu. Oynadı. 10 şiddetinde bir deprem. Ama tam yıkılmadı. Yıkmanın zamanı da yaklaştı Allah-u Alem.
Bir mani olmazsa bir iki ay burada yalnız kalmak arzusundayım. Barla'ya dönsem arzunuz veçile sizden ziyade müştak olduğum şifahi bir musahabe çaresini arayacağız. Şimdi bu çam ağacında hatıra gelen 2-3 hatırayı yazıyorum. Birincisi bir parça mahrem bir sırdır. Birincisi bir parça mahrem bir sırdır. Fakat senden sır saklanmaz.
Şöyle ki, ehli hakikatin bir kısmı nasıl ki ismi veduda mazhardırlar ve azami bir mertebede o ismin cilveleriyle, mevcudatın pencereleriyle vacibül vücuda bakıyorlar. Öyle de şu hiç ender hiç olan kardeşinize yalnız hizmet-i Kur'an'a istihdamı hengamında ve o hazine-i binihayenin dellalı olduğu bir vakitte ve o hazine-i binihayenin dellalı olduğu bir vakitte İsmi Rahim ve ismi Hakim mazhariyetine medar bir vaziyet verilmiş.
Bu zahir görünüyor, bu zahir görünüyor. Bir, Türkçeyi sonra öğrenmiş. Sonradan öğrendiği bir lisanla 30 bin kelime kullanarak kitap yazıyor. Arada büyük bir zaman da yok. 1907'de gelmiş şeye. Ondan sonra Birinci Dünya Harbi patlamış. Ondan sonra Rusya'da esarette kalmış. Geri dönmüş gelmiş. O hengamede şeye girmiş. Darül Hikmet'il İslamiye'ye girmiş. Ondan sonra 1923'te, 22'de Ankara'da teşekkül eden meclis İslam'ı kaldırmış. Onun mücadelesine girilmiş. Sonra sürgün edilmiş. Yani hiç durmadan müthiş bir mücadele hayatı geçmiş. Ve Türkiye'ye şeye gelmiş, İstanbul'a gelmiş. Şimdi bu zat yeni öğrendiği Türkçe ile bir kitap yazıyor. 30 bin kelime, Türkçe 30 bin kelime kullanarak bir kitap yazıyor. Ve bu Risale-i Nur olarak hiçbir ulemanın, alimlerin bugüne kadar gelen tefsirlerin dışında bir mana, bir mefhum yok. Fakat onların eksik bıraktığı birçok şeyleri takviye ve tasih ediyor. Tahkim ediyor. Bu harika değil midir yani? Yeni öğrendiği bir lisanla bir kitap yazıyor. O da Risale-i Nur yazıyor yani. Öyle roman, kitap, hikaye, gazel değil. Baştan aşağı harika. İkincisi, Risale-i Nur'u dışında, Risale-i Nur'un hizmeti hengamında kendisine Hakim ve Rahim isimlerine mazhariyet bir durum veriliyor. Onun dışındaki hayatında çok dil, lisanına çok aşina olmayanlar ne konuştuğunu bilemiyorlar.
Yani o kadar lisanı muğlak. Ana lisanı yok. Ana lisanı Kürtçe, Arapça. Türkçeyi fazla iyi kullanamıyor yani. Hususi ahvalinde Hulusi Bey'in sözü iyice dikkatli dinlemezsen ne dediğini anlayamazsın, anlayamıyordun diyor. Yani o vaziyetteyken bu Risale-i Nur'u yazdırması, Risale-i Nur yazdırmaya başladığı anda bambaşka bir alem, bambaşka bir insan çıkıyor ortaya. Gayet zahir, açık. Evet.
Tarik-i Nakşi hakkında denilen der Tarik-i Nakşibendi lazım Ahmet çar terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk olan fıkra-i rana birden hatıra geldi. O hatıra ile beraber birden şu fıkra tulu etti. Der tariki aczmendi lazım Ahmet çar çiz, fakr-ı mutlak, acz-i mutlak, şükrü mutlak, şevk-i mutlak ey aziz.
Bu terk ve mutlak manaları üzerinde Risale-i Nur İrşad Kapısı kitabında durmuşuz. Aralarında çok büyük fark var. Terkte kabul ediyor vücudunu, onu terk ediyor. Mutlakta vücudunu kabul etmiyor. O meseleden sıfır tolerans. Vücudunu kabul etmiyor. Mutlak manada o kalem yok. Ortada yok yani. Mutlak manada yok. Aczi mutlak. Böyle bir taş yerinde kaldıracak kadar kudret yok. Aczi mutlak. Fakr mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak, ey aziz. Üçüncüsü, tarikat kurmuş. Tarikatın adını söylüyor. Ve tarikatın hatvelerini söylüyor. Muvaffakiyet maddelerini sayıyor yani. Aczi mutlak, fakr mutlak, şevki mutlak, şükür mutlak. Muvaffakiyetin maddelerini sayıyor. Öbürü neydi? Nakşibendi'nin muvaffakiyet şartları. Terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk. Muvaffakiyetinin dört şartı var. Aczmendi tarikatında muvaffakiyetin dört şartı: acz-ı mutlak, fakr mutlak, şevk mutlak, şükür mutlak, ey aziz.
Tarikat kurduğunu açıkça söylüyor burada. Şimdi hesabına gelmeyen kardeşler yukarıya tarikat diyorlar. Der tariki Aczmendi, Nakşibendi. Aşağıya gelince Aczmendi yolunda diyor. Aczmendi yolunda. Hoş değil yani. Hakikati ketmetmemek lazım. Senin arkanda hakikati anlamak isteyen bir sürü insan var. Sen onların hakkına tecavüz edemezsin. Risale-i Nur adına yanlış konuşamazsın. Risale-i Nur ne diyorsa onu söyle. Ne diyorsa onu söyle. Onda tasarruf etme hakkımız yoktur.
Tarik-i Nakşi hakkında denilen der Tarik-i Nakşibendi lazım Ahmet çar terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk olan fıkra-i rana birden hatıra geldi. O hatıra ile beraber birden şu fıkra tulu etti. Der tariki aczmendi lazım Ahmet çar çiz, fakr-ı mutlak, acz-i mutlak, şükrü mutlak, şevki mutlak ey aziz.
Başkaları zorlama kabul edebilir. Ama ben çok rahatlıkla, vicdanen Risale-i Nur'dan anladığımı çok rahatlıkla söylüyorum. Ve bu kadar aleni bir şekilde de ilk defa söylüyorum. Bu tarihte, bu fıkranın yazıldığı tarihten itibaren Hazreti Bediüzzaman Nakşibendi'yi tasarruf altına almıştır. Yani Nakşibendi Allah'ın inayetiyle Hazreti Bediüzzaman az, fark, şefkat, tefekkür tarikinin tasarrufu altına girmiştir. Ben de çok rahat, hiç zorlamasız konuşuyorum. Ama bazıları diyebilir ki sen zorluyorsun. Olabilir. Ona itirazım yok yani. Herkes kanaatı serbest. Bu benim kanaatim. Anladığım bu.
Delili de.